Kalemsiz kağıtsız başlıyorum işe. Zihinden çıkarma ustalıkla her köşede. Onlukları ayırırım, birlikleri eklerim. Kafamda hesaplarım, cevabı bilirim. seksen beşten yirmi çık altmış beş eder. Ama önce parçala, aklın yolları yeter. seksen eksi yirmi altmış, sonra beş kalır. Zihnimde bir işlemle sonuç ortaya çıkar. Parçala sayıyı, önce onlukları al, birlikleri sonra çıkar. İşlem tamam misal. dokuz yüzden yüz çıkar, sekiz yüz kalır. Zihinden çıkarma hızlıdır, akıl yola çıkar. Zihinden çıkarma işlemi yaparım, sayıları parlar kafamda toparlarım. Adım adım düşünür, sonucu bulurum. Matematikte hızla başarıyı yakalarım. yüz otuzdan yirmi üç çıkar mı kolayca? Evet, yüz eksi yirmi seksen, otuzdan üç yedi daha. Birlikleri ayrı düşün, kafanda topla çıkar. Zihinden işlem yap, kendine güven yeter karar. Zihinden çıkarma işlemi yaparım, sayıları parçalar kafamda toparlarım. Adım adım düşünür, sonucu bulurum. Matematikte hızla başarıyı yakalarım. Zihinden işlem bir yetenek ister ama çalışırsan herkes becerir yeter. Çıkarma işleminde pratikle yol alırım, kağıtsız kalemsiz doğruya varırım.